Okan Buruk diyor ki sevindirmeye alıştıran da biziz.
Beni eleştirmeyin diyor, değil mi?
O bir çıt sonra söylüyor onu. Sevindirmeye alıştıran da biziz başlığıyla Okan Hoca herkes bizi oyuncuları robot gibi görüyor demiş. Şimdi geliyor ekrana nereden? Milliyet'ten Galatasaray Teknik Direktörü Galatasaray gibi başladık, oynadık, kazandık. Ya, RFS maçını ben anımsarım ya hocam. 1-0 yakaladık, 2'yi bulabilirdik. Rakibimize çok fazla pozisyon vermedik dedi. 22 gün içinde 7 maç oynadıklarına vurgu yapan Buruk, herkes bizi oyuncuları robot gibi görüyor. Lideriz, ligde son 26 maçın 24'ünü kazanmış bir Galatasaray var dedi. Cimbom'un penaltı beklediği pozisyona denen Okan Hoca, Beşiktaş maçındaki penaltıyı da gördüm. İki maç arasında hangisi penaltı dersen bizimki daha penaltı gözüküyor yorumunu yaptı. Kendisi hakkında yapılan eleştirilerin hakkında konuşan Okan Buruk şöyle devam etti. Biz yendiğimizde Mourinho eleştirildi. 2 hafta ben eleştirildim. Bugün de Broncos eleştirilir herhalde. Haklı veya haksız eleştiri olacak, olması gerekiyor. Bir şey var, hiç umurumda değil. O yüzden çok fazla kafaya takmıyorsunuz. Benim o şekilde kaybedecek vaktim yok. Bazen kızacaklar, kızılacak şeyler de yapıyoruz. Sevindirecek şeyleri daha çok yaptık. Sevindirmeye alıştıran da biziz. Ben geldiğim sene takım 13. bitirdi. Yani Cem abi bir şey söylemeden şu son cümleyle ilgili hocam rica ediyorum. Bakın çeşitli Galatasaray profesyonellerin de bunu söyledim. Birebir size söyleme fırsatım olmadı. Öyle bir araya gelemedik ama ya şu 13. takım devraldım meselesini rica ediyorum ortadan kaldırın. Yani 13. takım o şekilde olmasa siz de Galatasaray hocası olamayacaktınız. Etmeyin ne olur. Şu 13. takımdan enkaz devraldım meselesini 3 senedir devri sabık mı derler abi? Devri sabık yapıp duruyorsunuz. Rica ediyorum yapmayın. Bu Galatasaray'a, bu kendinize, bu Fatih Hoca'ya, bu kulübe. Yani kimse çıkıp size demiyor. Burak Elmas Fatih Terim takımının 28 milyon euro maaş bedeli vardı. Bugün 60 milyon euro maaş bedeli vardı demiyor kimse size tabii. Demeyince de siz ikide bir yapmayın bunu. Kötü iletişim bu. İstirham ediyorum. Biz saygınız var biliyorum Fatih Hocam. O Fatih Hoca'nın da yarısında bulunduğu takım 13. takım deyip Cem abiye söz vereyim ben.
Evet, yani burada ben biraz sabahtaki haberden ilerleyeyim. Orada da diyor ki kendisine yapılan eleştiriler umurunda olmadığını söylemiş. Bunların olması gerek ama umurunda değil. Olması gerekse umurunuzda olması da gerekir. Yani umurunda olmayan bir şeyin yapılmasına ya da yapılmamasına kayıtsız kalmak gerekir. Yani benim umurumda değilse onun bir eleştiri niteliği de yoktur.
Oysa ki olması gerekir.
Onu da niye gündeme getiriyoruz?
Tabii tabii yani olması gerekir yani. Benim görmediğim benimle ilgili bir şey görüyordur insanlar. Çok sinirli Cem Dizdar. Dur bakalım öyle mi? İzliyorum, pek sinirli kendimi görmüyorum. Daha böyle ajite ve itiraz eden birisini görüyorum. Ama yine de diyorum usulde, üslupta bir rahatsız edicilik var belli ki. Sonra benim kaybedecek vaktim yok. Doğru, eleştiriler beni etkilemiyor. Şimdi buralar önemli oluyor. Mesela teknik adamların çoğunda da bu soğuk durma gayreti var. Soğuk kalıyor eleştirilere karşı ama mesela tribünü düşün. Maç kazanıyorsun, bu taraftara armağan olsun diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ya da kaybediyoruz.
Özür diliyoruz.
Özür diliyoruz. Demek ki o sana bizden bizim o özür diletecek bir tutum oluyor tribünde. Kerem Aktürkoğlu'na değil mi? Neler oldu geçen sene? Yani haliyle o da bir eleştiri aslında. Farklı bir dille yapılmış bir eleştiri.
Ama hoca muhtemelen medyada ve sosyal medyadaki eleştirilerden bahsediyor.
Şimdi muhtemelini
Taraftar direkt karşısına alamaz yani.
bilmiyorum. Bizle ilgili anlatılan şeyler değerlendirmeye tabidir. Yani umurumuzda olmayan bir şey üzerine konuşmaya da gerek yoktur. Konuşuyorsak umurumuzda olmuştur. Etkilenmişizdir öyle ya da böyle. Aynı zamanda da etkilenmemiz de gerekir. Çünkü bizim görmediğimiz bir yerleri görür. Bülent Timurlenk diyor ki tek tek ekibe bakması lazım.
Hı hı.
Bir şey yani bu. <clears throat> Şimdi hani 2-2, 3-2, 3-2-2'den 3-3'e geçmiş maçtan sonra bu maçı da neredeyse 1-1 bitirsen mesela bunların büyük bölümü söylenmeyecek. Bunlar çünkü hani kazanmayı bileceksin sözcükleri. Kazandın ya böyle oluyor. Bu da 1-1 bitse
Oo. Ben kurtuldum.
bak 2-2, 3-3, 1-1.
Ben kurtuldum. Şimdi Van Bronckhorst eleştiriler lafı <clears throat> ortadan kalkacak.
İşte tabii şimdi buradaki de diyor ki yani Türkiye'de bu eleştiri meselesi yanlış yapılıyor. Yani biz yeniyoruz, Mourinho'yu eleştiriyorlar. Ama bu da olması gereken, çünkü insanlar tanık oldukları bir hadiseyi değerlendiriyorlar. Doğru oynadı, yanlış oynadı, iyi oynadı, kötü oynadı, güzel oynadı, çirkin oynadı. Yani bundan kaçılamaz. Çünkü bu sadece icracılara ait bir oyun değil. İzleyenlere de ait bir oyun, düşünenlere de ait bir oyun.
Murat Kaya diyor ki Galatasaray son 3 maçın ikinci yarılarında hem oyun hem de fizik olarak düşüyor. Cem abi nasıl değerlendiriyor?
Sonuç onu anlatıyor zaten. Yani az önce söylediğim şey, yani topu elinde tutmak, oyunu kontrol etmek, gole gitmesen, sonuç üretmesen bile en azından tehlikeyi alanından uzakta tutmayı da bilecek bir oyun modeli. Onun için de fiziksel olarak yeterli oyunculara ihtiyacım var. Şimdi Mauro Icardi'yi oyundan alıyorsun. Kenardaki fotoğrafları ne anlatıyor? Ya çıktı, Icardi sevince katılmadı diyor bak.
Var orada. Şuraya gelsene.
Onun altındaki fotoğrafı var. Yani küskün gibi görünen bir şey. Yani biz sadece onların ruh halleriyle ilgilenmiyoruz ki ya da takım içindeki işleriyle ilgilenmiyoruz. Aynı zamanda gördüğümüz fotoğraflarla, okuduğumuz metinlerle, kısa görüntülerle dün bir şey gösterdiler.
Hani Muslera fırlıyor ve hakeme bağırıyor. Out'a giden.
Sarı kart gördüğü pozisyon.
Sarı kart gördüğü pozisyonda Tugay diyordu ki Kerimoğlu. Ya ben hiç böyle Muslera görmedim diyordu. Belki yapmıştır ama bu Muslera'yı görmedim diyordu. Demek ki orada yani bir süreçten çıkıyor Muslera.
Son dakika gol olsa ne olacaktı?
Gol olsa VAR'a gidilecekti belki. Gol olmadığı için VAR'a gidilmedi zaten.
Gitseymiş.
Ha, gidemiyor ki yani. Gol olacak ki golü inceleyecek.
İstese gidermiş.
Ay istese gidermiş. <laughs> Yani bu kadar bak pas hatası olmuş. Ama şimdi Icardi ile ilgili şu veri ilk kez gördüğümüz bir veri değil ki. Maç çok sıkıntılı geçti diye Icardi'nin koşup koşmadığını, ikili mücadeleyi kazanıp kazanmadığını okuyoruz şimdi. Bunun gibi. Bu sadece Icardi ile teknik ekiple ilgili bir konu değil. Hepimizle ilgili bir konu. Çünkü maçları izliyoruz, takım tutuyoruz, bilet alıyoruz, yayın satın alıyoruz, forma satın alıyoruz. Bize de ait bir şey üzerine bir şeyler söylüyoruz. Gazeteci kamu adına görev yapıyor, yorum yapıyor, haber iletiyor, bir fotoğrafı okuyor. Yani fotoğraftaki Icardi'nin anlık fotoğraf mı yoksa gerçekten ruh halinin olup olmadığını bilmiyoruz. Ama bize bu imkanı veriyor. Böyle bir değerlendirme imkanımız var. Dolayısıyla bunların hepsinin teknik direktörlerin umurunda olması gerektiğini düşündüğüm şeyler bunlar. Hani buradaki ben kurtuldum da sarkastik yani berabere kalsaydık benzeri şeyleri bana da söyleyeceklerdi diyor. Ama bir yandan şu var. Mesela burada bence en üzerinde titizlenilmesi gereken şey şu. Şimdi Barış Alper üzerinde konuştuğu bölümü bütün oyunculara şamil edelim. Hani bu 3 günde bir maç yapmak zorunda kalan insan bedeni.
Abi ona ver, şunla beraber ver. Volkan kardeşimiz diyor ki oyuncular tamam maç yoğunluğundan şikayetçi ama aldığınız paradan düşün deseler kabul etmezler. Başka bir iş dalında bir çalışan patronuna çalışma saatin fazla biraz azalsak dese patronun cevabı ne olur?
Bilmiyorum ne olur, patron olmadığım için.
Ha. Yani Barış Alper, yoğunluk, para.
Ben bilmiyorum yani. Her patronun yanıtı da aynı olmaz büyük ihtimalle.
Ha, olmaz mı?
Her patronunki aynı olmaz. O şimdi tam oraya gelecektim arkadaşımızın söylediğine.
Arkadaşımızın sorusu ucuk oturdu.
Arkadaşımızın anlattığıyla bu Barış Alper üzerinden, Barış bir insan, bu çocuk robot değil, 22 günde 7 maçın tamamında oynadı. Şimdi oynamaması gerekiyorsa oynamaması gerekiyor. Bugün Ali Lözer'de de var. Tekmeye kafa uzatıyor. Ne alakası var tekmeye kafa uzatmanın futbolla? Ne ilgisi var yani? Tekmeye niye kafa uzatır bu futbolcu? Akıllı bir insan tekmeye kafa uzatır mı? Öbürü niye tekme atar?
Sen Halil abi jenerasyonusun aslında. Şöyle cümleler, jargon kullanmıyorsun.
Ama işte bak bunlar hep jenerik ifadeler. Buradaki de öyle. Bu çocuk robot değil, 22 günde 7 maç oynadı. Bu takımın eksiğini anlatır. Yerine oyuncu yokmuş yani.
3 kulvarda mücadele edecek kadro kurduk.
Anladım da vardı ya elinde bir ton oyuncu var yani. Demek ki yani onu son 30'da oynatırsın.
7 kanat oyuncum vardı değil mi?
Hepsinde tamamında oynatmazsın. Bu kadar oyuncu var. Bak milli takımın kadrosunu bir dizdin oraya. Ordu gibi yani.
Hı.
En darı da orta saha. Hepsinden ikişer tane var.
Merkez.
Bak arkalar önler ikişer tane.
Hatta orada belki İsmail eksilecek belki oradan. İsmail de.
Tabii bak arkalar önler ikişer tane. Her pozisyon için ikişer tane var. Ortada dar bir kadro var. Daha az olan oyunun tam da kurgulandığı yer. En dayanıklılık isteyen, akıl üretilen yeri olarak bilinen orta saha bizde daha az yani. Öyle bir dengesiz bir durum var gibi görünüyor. Şimdi şöyle düşünelim. Arkadaşımızı da yanıtlayalım. Şimdi patrondan işçi para istemez. Onun adına kurumu ister. Nedir o kurum? Sendikasıdır. Der ki toplu sözleşme zamanında şu kadar para istiyoruz, bu kadar fazla mesaimiz var, şunumuz var. Eğer o yoksa, yani diyelim ki küçük bir atölyedir. O yoksa patron da der ki çalışıyorsan çalış, çalışmıyorsan çalışma.